Maç Fenerbahçe'nin saatine baktı İsvan Kovacs.
Kayıt niye oldu? Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Umut. Bugün sizlerle birlikte yeni bir duyuru yapacağım.
Ne güzel bir devre sonu oldu.
Benim yine hesabım gitti. Anlamadım neden oldu.
Stresli, heyecanlı ama harika bir devre sonu oldu.
Bir bakalım aktif mi diye. Bilmiyorum neden hep hesabım gidiyordur.
Burası Kadıköy.
Bu hesaba istek atayım ama bu hesabı açmıştım.
Buradan çıkış yok sesleri ve ilk yarının son düdüğü.
Gitmiş. Neyse boş verin.
2-1 öndeyiz.
Bu hesaba istek atın arkadaşlar. Hatta ben hem size istek atayım. Evet buydu galiba. İstek atıyorum size. Benimle oynamak istiyorsanız ya siz bana istek atın ya da isminizi yazın, ben size istek atarım. O yüzden arkadaşlar sorun yok. Neydi ya? Dur şuradan bakabiliriz. Bağlantılar. Bağlantılar. Şu şey kardeşim. Tamam. İsmini unuttum ya. Kusura bakma. Anı ekle. Tamam. İstek attım ben sana. Kabul edersin, tamam mı? Son kez bir oyunda oynayalım arkadaşlar. Yani kanal videosu kalmasın için. Ne oynasak acaba? Bakalım. Ormanda 99 gece oyunu çok seviyorum ama şu anda yani güncelleme geldiği için seviyorum. Güzel güncellemeler gelmiş galiba ama biraz uzun sürebilir yani şöyle kısa bir oyun oynayalım hemen şey olacak. Bakalım. Bakalım. Güzel bir oyun açsak olur ya.
Biz dağınık sen.
Yani belki birazdan sesi kapatırım arkadaşlar.
Biz Fener anasını ağlattı ya.
Çünkü televizyon izliyoruz da.
2 dakikada 2 dakikada 2 gol.
Ya.
2 dakika 2 dakika 2.
Şimdi ikinci barı da iyi olur.
Ben nasıl oynuyorum gördün mü? Nasıl oynuyorum?
Ay bir şey diyeceğim.
Ne oldu ulan?
Yarın sen de video çekelim lütfen.
Oh, very delicious.
Manyak.
Yok manyak değilim.
Dimes Cool
Manyak.
Video ya sadece video çekeceğiz ha yani.
Göründüğünden daha fazlası.
Şey oynarız 99 gece.
Gerçeküstü oluşumları normalleştirmiş gümbürtüdür.
Namaz mı kılıyorsun?
Nasıl yani?
Her şey bir Kong'la başladı.
Tamam dur ben de geliyorum. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, bir namaz molası. İmanlıyız. İmanlı kanal. İmanlıyız abi, doğru söylüyorum. 2 dakika bekleyin siz.
Geldim arkadaşlar, 2 dakika, yani 2 dakika sürdü harbiden. Namaz molası. Ne oyun oynasak? Ya şimdi oynamasak diyeceğim de yani öyle olmaz ha. Öyle olmaz. Hayır hayır hayır. Kanalın videosu. Ben şu anda arkadaşlar bu yani ben eğer ki basketbolu hiç bırakmazsam yani ben yakında böyle olabilirim. Ya tabii bacon olmam yani öyle değil ama o anlamda yani böyle olabilirim. Kaslıyım arkadaşlar, affedersiniz ama. Hadi oyun. Aa, arkadaşlar size bal kopu öyle bir göstereceğim ki bak. Bu arada bilgisayarda olmasam daha iyi yaparım da. Tablette çok iyi oluyor. Çünkü yani bilgisayarda fareyle yapıyorum ya. Bir de benim bilgisayar nanay olduğu için dur. Açalım. Bakın arkadaşlar. Böyle yapılır bak. O iyi. Hop. Çok iyi wall hop yaparım. Hop hop. Aa, zıplayınca duman. <laughs> Aa! Arkadaşlar kesinlikle şey değil. Anladınız. Pro pro. Pro günün arkadaşlar. Ben illa onu açmak zorundayım. Ben de hileyle geçerim. Yani hile denmez bak. Bak arkadaşlar, buraya E'den C2 yazıyoruz. Ah! Hadi geçeceğim. Birazcık şöyle yapsak. Geçerim. Diyelim geçemedim. Ben de <laughs> Aa, geç ya olmuyor.
Neyse hadi oyunun kurallarına göre yapalım da arkadaşlar.
O zaman
Olmuş aslında. Ben şu yani şey çıkmıyor. Yani normalde başka oyunlarda tıkladığınızda böyle yeşil kırmızı bir şey olur ama bak şu anda olmuyor yani. Az önce 6'ydım, nasıl 8 oluyor?
Yepyeni deneyimlere uçuruyor.
Ne oluyor?
Yıl boyu uygun fiyatlı biletlerle dedirten anıları hikayene ekle.
Hop hop hop. Burayı aa deyince ölüyormuşuz.
Şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin. Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktur. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Hop. Oha. Aa buradan ben buradan geçeyim mi? Oradan geçemem aslında. Geçmek istesem de şuradan hem zıplıyorum ya. Hop.
Seni görünce benim hep güler yüzüm.
Ben tıklamadım galiba.
Olsun dayım ona buna
Tıklamışım. Hadi.
Oo, Ferit Delicious.
Arkadaşlar ya bilgisayardan yapamıyorum. Rezil olacağım.
Göründüğünden daha fazlası.
Heh. Bakın yaptım arkadaşlar. Bilgisayardan bile yapıyorum ya. Ben Volkov babası.
Açalım abi kapıları. Bu saatten sonra çirkin mı yapacağız?
Hadi bakalım bismillah bismillah bismillah.
Hadi be.
Değmedim. Evet değdim.
30 lira olmuş. Bu saatten sonra uzun reklam yapacağız.
Aa yeşile geldik arkadaşlar, en sevdiğim.
Nescafe Express modunu aç.
Bakın arkadaşlar burayı böyle geçiyorsunuz. Yani buradan da atlayabilirsiniz aslında da yani oyunun kurallarına göre. Ben şu anda D'ye basıyorum. D'ye bastım böyle gidiyorum. Bilgisayar olmayanlar için de şöyle shift lock olabilir. Bak şurada shift lock çıkıyor. Oraya basıp sadece parmağınızla sağa doğru getirin.
Anonim Eksen.
Öyle geçebilirsiniz.
Metin yeni sezonuyla yakında TV8.
Size info. He? Ya şurada şey varmış. Ben ne kadar kör bir insan, tövbe tövbe.
Emekli maaşını taşıyana böyle promosyon mu?
Hop.
Evet, birlikte yaparız. Emekli maaşını Garanti BBVA'ya taşıyan emeklilerimize 15.000 liraya varan promosyon, 10.000 liraya varan bonus.
Şarkı açalım arkadaşlar. Abi bir şey diyeceğim. İkinci yarı ne zaman? Bir iki dakika değil mi?
BBVA'lı değilseniz mobilden müşteriniz olun, maaşınızı kolayca taşıyın.
O sıra ben şarkı açabilir miyim? Yani ikinci yarı gelene kadar.
Garanti BBVA'lıysanız emeklilikte hayalleri
Ya sen
Şarkı açalım.
ertelemez, birlikte
Telefonu yok.
Ne?
Telefonu.
Proplan.
Ama açılmıyor ki şu an videoda olduğum için.
Uzman veteriner hekimler tarafından formüle edilmiş, bağışıklık sistemini ve
Oğlum ben de telefonu bakmış.
Allah Allah.
sağlıklı yaşamı desteklemek için geliştirilen yüksek kaliteli beslenme.
Neyse. Ne oluyor? Oyundan atıldım. Bağlantım kesildi. Kim benim hesabıma girdi?
Proplan, veteriner klinikleri, pet shop ve online platformlarda.
Ya hayır. Kimse hesabıma girmiyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. İnternet mi gitti? İnternet gitmemiş senin gibi oyunun ben yapacağım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Hemen devam ediyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya. 20'deyim Hadi hadi.
Dışarıdayım buldum.
Bak burada böyle çıkıyor tamam bak. Mobiller için söylüyorum, burada çıkıyor.
Tabii Dido değil. Yani.
Hop.
İçinde çıtır gofreti, %74 bol çikolatası, külçe gibi şekliyle tüm zamanların orijinal Dido lezzeti.
Çıksana. Heh. Çık. Nasıl şarkı dedim hemen şey oldu. Bak şurada kapandı bak şurada.
Dido. Bu arabayı hemen satacağım da BBV'ye satacağız sanırım.
Niye oldu anlamadım. Aa burada kapanmışlar. Unutkanlık var arkadaşlar kesinlikle.
Giraraban.com'a teklifi gör, aynı gün kredi al, para hemen cebine gelsin.
Allah Allah. Abi ittiriyorlar. <laughs> Abi çok hızlı geçiyorum ya. Şanslı mıyım anlamadım. Ah! Ya orayı niye öyle yaptın? Hadi sana geçmiş olsun. Dur şurayı şöyle yapayım mı bilerek?
Tersi konulamaz bu. Yeni Citroen C3 Air.
<laughs> Aa, aşamayı geçmeden yapmışımdır.
0 faiz ya da nakit alım indirimi fırsatıyla.
Hadi kolay gelsin. <laughs> Sen de bana yaptın. Allah Allah. Ya da günahım geldi. Dur ya. Abi. Ya ben o...
Ve lezzetiyle benzersiz bir soğuk kahve deneyimi.
At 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 at.
Obses.
Oha pro ya.
Yükseldikçe Metin Bey de çok yükseldi.
<laughs> Şom ağzımı açtım öldü.
Otobüs aracını satmak üzere
Ah!
en yüksek teklif hesaplı.
Bu tabelayı buraya kim koydu?
Sizin de aracınızı çıkaralım.
Zıplarken ölüyoruz abi ya.
Aynı gün en yüksek teklifi satalım.
Ve aa, kapatmışlar.
Paranızı hemen hesabınıza yatıralım.
Ay ne? Bir tane geçince bin tane geçmiş oluyorum zaten.
Nescafe Express modunu aç, kazanma şansını yakala.
Li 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 li. Li li. Aa.
3 adet yeni Mini Cooper 5 kapı 75 adet PlayStation 5 kazanma şansı seni bekliyor.
Ya bu sayı hiç iyi değil. Çabuk. Çabuk geç geç geç. Allah bilgisayar kasıyor.
Açma halkalarındaki şifreleri çekiliş İstikbal'den çok konuşulacak hediye kazanları.
Geç. Oh tamam o sayı git. Aa! Arkadaş. A.
İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutarlardaki alışverişinize iPhone telefon,
Ne oluyor? Ne oluyor? Bilgisayara ne oluyor ya? W'ye basıyorum.
Arçelik 9 kilogram biri hediye ya da isterseniz anında %10 indirim.
S'ye basıyor ya. Tamam. Allahu Ekber. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Pro'ya bağladım arka. W'ye basmadım diye düşündüm. Vallahi bak. Gerçekten. Ya ne oluyor bak bilgisayar. Bak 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 ne oluyor? Ne oluyor baksanıza. Şu an bilgisayar gidiyor yani nanay.
Rüzgarsız serinlik sunan yapay zeka destekli Samsung WindFree klimalar şimdi 6 yıl garanti fırsatıyla.
Hop hop. Arkadaşlar bu sefer de bahanem yok. Evet bu sefer gerçekten kolsuz olduğum için düştüm olabilirim. <laughs> Burayı nasıl geçecek ya?
Yoğun benzersiz bir deneyimi.
Geçerim. Arkadaşlar herkes için geçiyorum yani. Herkes dedim bir tane var yani. Hop. Ben niye geriye doğru gidiyorum? Oha geri de dönüyorum. Ah! Ha ha bu niye bir bak. Nereye doğru bakalım.
Sana alkış yok. Anca finger snap.
Ne oluyor? Oo geçtim. Hop, hop. Ah. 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 Tamam. Hop hop hop. Aa. Bilgisayarda olduğum için arkadaşlar. Tabletten de video çekemem ki. Tabletten nasıl çekelim video? Kusura bakmayın ama geçemiyorum, biraz kolsuz gibi. Oo.
Petrol.
Her geçemiyorum dediğimi geçiyorum ya.
İster Vmex'e kimi tertemiz bir tuvalete girmek, kimi ister
İyice böyle yani.
Bir kahve molası vermek ya da birbirinden taze lezzetler denemek.
Zaten bir tane geçince yok. Bu sefer öyle değil. Hop. Orada gizli yer vardı. Ben nasıl göremedim ya? Atladıktan sonra fark ettim.
İhtiyaçlar için durmadan hesap kitap yapıyorsan şimdi burayı bir dinle.
Onu fark ettiğim için de öldüm. Aa, baksanıza şurada bir tane şey var ama bakın. Olmuyor. Demek ki baba pilonuzu yapmanız lazım.
Hesap.com'a gir, bankaların %0 faizli 90 bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırma.
Buraya geçiyorum, oraya geçemiyorum ya, rezil oluyorum iyice. Aa yapma hadi. Hadi geç. Hadi. Hadi bismillah bismillah. Hadi.
Yerlere mi gitsin?
Allah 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 Allah. Çıldırıyorum şu anda, evet. Arkadaşlar bunların yazdıklarını okumayın. Sanki ben orada bir küfür gördüm ama neyse. Çok okumayın ya arkadaşlar, ben sizin küfürlü şeyleri. <laughs> Abi öyle bir psikolojim bozuldu.
Aa, şef uçuruyor.
Bak buraya geçiyorum bak.
Yıl boyu uygun fiyatlı biletlerle aa fiyatlarını hikayene ekle.
İstersen gel baba, şurada duvarları geçiyorum. <laughs> Şimdi bilgisayara bir yumruk atıyormuş. Ah! Yarı şeyi geldi zannettim.
Bu arabayı hemen satacağım da değerinde nasıl satacağız ki?
Hop. Aa.
Gir arabam.com'a.
<laughs> Arkadaşlar artık komik gelmiyor. Dur hele ben bir ayarları düşüreyim.
Para hemen cebine gelsin.
Bu otomatikte olduğu için belki öyledir. Belki yani.
Aynı araç, aynı sen, neredeyse aynı kasko ama çok daha fazla fiyata.
Bir ihtimal. Harbiden ondanmış ya.
Benzer kaskoya çok fazla ödemek mi?
Ne alakası var bilmiyorum ama.
Asla. Sigortam Net'e gelin, benzer kaskoya çok fazla ödemeyin.
Adam bana yetişti ya. Rezil olmak istemiyorum. Geçtim. <laughs> Şimdi ben buradan geçemiyorum herhalde. Arkadaşlar videoyu kapatalım.
Skoda ailesi van ve kombi gövde seçenekleriyle 600 bin liraya varan 12 ay %0 faiz fırsatıyla Fiat showroomlarında.
Abi çıldıracağım sabahtan da şurayı geçemiyorum. Geçtim. Aşama 45-60 arası.
Bize sıfır.
E ben niye 44 diyeyim?
Çünkü hangi kredide faizler sıfır.
Yapan kişinin matematiği biraz şey olan.
Hemen hangi krediyi indirin, %0 faizli 90 bin liraya varan nakit fırsatlarını kaçırmayın.
Yani adama laf atıyoruz da ben de matematikten o kadar yüksek aldım. Yani arkadaşlar dalga geçmeyin de. Abi söyleyeyim mi matematikten kaç aldığımı? Söylüyorum lan. Matematikten arkadaşlar yeterli ama benim matematiğim iyi değil. Dalga geçmeyin yorumlarda sakın lütfen. <laughs> Lütfen bana kolsun.
Kadıköy'de yeniden birlikteyiz.
Ne diyor? Çift.
İlk yarıda muhteşem bir geri dönüş Fenerbahçe'den.
Oo. Acaba açsam mı bunu?
41'de Sauer'le 1-0 öne geçti.
Bunu açabilirim belki. Ya belki açabilirim bilmiyorum.
Olmadık bir duran top verdik.
Ne diyor Shift Lock?
İsvan Kovacs serbest vuruşu verdi.
Shift Lock açılı mı sende? Yok kapalı kanka. Hop hop.
İrfan Can hakemi düdüğü yanlış duydu.
Shift Lock olmadan nasıl geçiyorsunuz?
Öne geçtiler ama hemen cevap verdik.
Herhalde arkadaşlar hile kullanıyorlar. Aa hile demişken dur arkadaşlar.
44 Duran, 45 artı 2 Duran'ın golleriyle öndeyiz.
Ya bu videoyu yayınlayalım sonra hile açarak.
Şimdi her şey eşit ve Kadıköy'deyiz.
Aha.
Şimdi artık skor zamanı, zafer zamanı.
Benim böyle şeylerde sinirim bozuluyor. Videodayım diye o kadar şey yap.
İkinci yarı başlıyor, ikinci yarıya Feyenoord başlıyor.
Arkadaşlar ben kriz...
Ueda'ya yüksek top.
Bak bu son. Bak bu
Borges girdi bu arada oyuna.
Çık çık çık.
Faul kararı var.
<laughs> Arkadaşlar şu kişi beni eklesin lütfen.
11 numaralı formasıyla Borges oyunda.
Şu anda gizemli kişiler yanımda olduğu için söylemiyorum ama şu kişi beni eklesin lütfen.
Sauer'i göremiyorum. Sauer'in yerine Borges ikinci yarının başında oyunda.
Evet. Real Rosa değil mi?
Gonçalo Borges, Feyenoord takımı ikinci yarıya hamleyle başladı.
Real Rosa. Bu arada bu Real Rosa erkek ya.
Burada faulü verdi maçın hakemi.
Sesinden yani sesine bir bakın arkadaşlar, erkek değil mi?
Şimdi bir duran top, Hacı Musa topun gerisinde.
Böyle kız sesi kullanıyor ama erkek. O yüzden bana demeyin.
Musa yaptı ortayı. Arkaya doğru.
Bile mi? Aa arkadaşlar şu oyunda görev nasıl yapılır?
Top dışarı gidiyor.
İyi ki yani.
İlk yarıyı tamamladığımız 11 ile ikinci yarı için sahadayız.
Tamam.
Feyenoord'da tek değişiklik var.
Şans video şeyde 16 dakikada 20'de kapatacağım. Yani 4 dakikada size arkadaşlar burada görev nasıl yapılır onu göstereceğim. Ama bağırmazsam da videoda sesim kısık çıkıyor ki.
Archie Brown kullanacak. Fred, Brown, Oosterwolde,
Ben de biraz yani bağırıyorum ama kusura bakma. Ama bu oyun beni deli edecek.
Lotomba, Timber.
Bak bu oyun ne oluyor? Oha, oyunu bozdu.
Şimdi Ueda'ya Skriniar'ın kontrolünde İrfan.
Heh. Selam, Allah'ın selamını verdim bak.
Sandstein'in bu savunma arkası koşuları.
Aa! Tamamdır, gidiyorum.
Jayden Oosterwolde, Skriniar.
Geldim arkadaşlar. Oha arkadaşlar pasta gelmiş oyuna. Yemin ederim var ya.
Mert. Borges'ten baskı. İrfan.
Arkadaşlar ben böyle onu seviyor 1 2 3 diye hesaplar açacağım. Onlara da alayım. Yani diyelim bu hesap gitti.
İrfan Can Eğribayat.
Diyelim yani gitmez tabi de.
Şimdi kaldırdı Turan'a doğru.
Diyelim gitti. O hesaptan oynarız.
Watanabe yükseldi. En-Nesyri.
Tamam biliyoruz. Öğretim şeyi kapat.
En-Nesyri girdi araya.
Biliyoruz oyunu.
Kaleci Wellenreuther'e.
Şu an ben öğretiyorum. Adam da bana öğretiyor. Ben öğretmeye çalışıyorum. Adam da bana öğretiyor. Çıldıracağım ha.
İlk yarının en arzulu, istekli, en fazla çaba gösteren oyuncularının başında geliyordu En-Nesyri Fenerbahçe'de.
Size öğretmeden önce bir şeye bakacağım arkadaşlar. Sonra ben ne yapıyorum?
Amrabat keza muazzam bir enerji ortaya koydu ama sarı kart gördü maalesef.
Bu ne? Yeni yerler mi geldi? Aa! Dur ben bakacağım şimdi. Yeni yerler gelmiş galiba bu yılda burada.
Taç.
20 benim hesabım banlandı. Puh Allah kahretsin. Benim hesabım banlanınca böyle oluyor.
Jadon.
Arkadaşlar 2 dakika kaldı.
Döndü geriye Skriniar.
Dur hemen görevi göstereyim.
Ueda'dan baskı İrfan.
Anlatacağım hatta 2 dakikada. Ne diyor?
İrfan.
Ya abicim.
En-Nesyri orada.
Bunların hepsini sil.
En-Nesyri koydu vücudunu. Istvan Kovacs nizami değil diyor.
Bakın arkadaşlar.
En-Nesyri omzunu gösteriyor.
Nerede?
Tekrar izleyeceğiz pozisyonu.
Bulut nerede? Heh bak burada. Arkadaşlar şu. Dur.
Gelin arkadaşlar.
Brown sol kanada Szymański'ye.
Arkadaşlar hızlı anlatayım. Hatta sizin için birazcık daha videoyu şey yapabilirim.
Lotomba orada Szymański.
Bunun için arkadaşlar balon falan lazım.
Sebastian Szymański sakladı topu.
Yani gelip 60 para biriktirin.
Verdi pasını. Archie Brown taç.
Şu balonu alın 45 altına, zaten ucuz bir şeymiş.
Taç Fenerbahçe'nin.
Sonra arkadaşlar bunu alın. Böyle koyun. Sonra bunu alın. Şöyle yapın. Sonra üstüne koltuk koyun hatta.
Szymański.
Bir tane koltuk. Bir de balon koyun.
Taç Musa özür diliyor.
Balonunuz varsa 3 tane koyun, daha hızlı çıkın.
Faulü yaptı. Cezayirli özür diledi Sebastian Szymański'den.
Sonra balonları yani buluta değmeniz lazım bu görev için yani. Şu an bende balon yok yani.
Çok net bir tekme var burada.
Oturuyorsunuz, balonu açıyorsunuz, yukarıya gidip buluta değiyorsunuz.
Serbest vuruşu kullanacağız.
Hedef. Al, al, hayır, hayır, hayır. Bu hedefi biliyorum. Kaç.
Fenerbahçe taraftarının desteği ikinci yarının başında.
Ha, tamam burada. Buna değmeniz lazım arkadaşlar.
Şu an her şey eşit.
Yani değmenin kolay yönleri var. Arkadaşlar bu arada pasta aldım, dur. Ya ben bu pastayı çok seviyorum.
Szymański baktı ceza sahası ön çizgisine. 2, 4, 6 oyuncumuz orada.
Ay bir şey diyeceğim. Birazdan sen de bu ayda bata gir.
Szymański içeriye elle oynama beklentimiz var.
Bak bir sürü görev şey gelmiş ya, pasta gelmiş.
Karar devam.
Pasta al.
Fred tek top çevirdi içeriye.
Beraber oynarız.
Turan orada. Arkada En-Nesyri var. Kaleci Wellenreuther.
2-1 tamam. Tamam.
Elle oynama itirazları sürüyor Skriniar'ın.
Bunu da anladınız. Şuraya değmeniz lazım. Balonla yine yani gelirsiniz, şöyle bir şey yaparsınız.
Amrabat. İrfan tereddüt etti. Borges, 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 İrfan!
Yani
İrfan bravo İrfan!
buraya balonları koyarsınız. Sonra buraya motor peşi koyarsınız.
Bravo İrfan! Ayağa da çıkarttı.
Öyle gidersiniz. Yaparsınız görevi.
İrfan Can Eğribayat.
20 dakika oldu, hemen hızlıca anlatalım.
Bu arada bir sakatlık var.
Çabuk çabuk açıl açıl.
İrfan tereddüt etti. Döndü geriye.
Arkadaşlar bunun için de şöyle bir şey yapabilirsiniz.
Sol ayağı
Yok maçı zemaçı 2-1'dir.
2-1.
Yo beraberiz şu an. Onlar bir tane daha gol attığı için beraberiz.
Beraber şu an.
He.
Evet.
ile oyun devam edecek.
Tamamdır arkadaşlar. Bu görevi de anlattım size zaten. Rampaya geçelim. Allah Allah Allah.
Lotomba.
Öleceğim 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 öleceğim. Öleceğim.
Bos.
Aa, Allah korudu.
Mert oyuna girmek istiyor. Girdi hakem.
Allah'ıma şükür. <laughs> Arkadaşlar burada da yani üste çıkıp hemen göstereyim hemen.
Borges. Gonçalo Borges. Yaptı ortayı Borges. Sem Steijn.
Buraları buna koyamıyorsunuz. Buraya koyup balonla gitmeye çalışmayın.
Sem Steijn. İki maçtır sahanın en kısa oyuncularına kafa vurduruyor savunmamız.
Balonla yine yani balonla her şeyi yaparsınız yani. Balonla her şeyi yapabiliyorsunuz.
Çok hareketliler.
Onu söyleyeyim size.
Ceza sahamıza girdikleri anda penaltı noktasına doğru hareketlendi.
Çabuk çabuk çıksana. Buraya böyle bir şeyler yaparsınız, tamam mı?
Kafa vuruşu neyse ki etkili değil.
Sonra yani balonla uçup bu şeyin içinden geçmeniz lazım. Evet.
Hayır hayır hayır. Heh. Hadi.
İrfan Uzun oynayacak sanıyorum.
Beni bul.
İleri gidin dedi.
Arkadaşlar ilk önce buna bir kere. Sonra buraya gelecek bir kere.
En-Nesyri'ye baktı.
Sonra şuraya gelecek. İki kere tıklayın, kendinizi garantiye alın.
Duran'a doğru. Duran yükseldi.
Sonra buraya gelecek.
Szymański alamadı Watanabe.
Balona yine çıkıp <laughs> baya yani böyle hızlı hızlıca tıklamanız lazım.
Hatamız devam edecek. Fred yerde kaldı. Karar devam Kovaç'tan.
Güzel yani hızlı hızlı bir otoklik bile açabilirsiniz onun için.
Yani Borges bile durmuştu. Semedo geliyor şimdi Mert.
Yani otoklikte falan halledersiniz.
Mert. Taç bizim. Taç bizim.
Ejderha görevi. Arkadaşlar gelip yani oyunu başlatınca bu ejderha canlanıyor.
Fred hemen kullandı. Amrabat.
O yüzden canlandırmayın.
Semedo.
Yani bunu almayın arkadaşlar. Bunu zor yaparsınız. Kılıç alın bir tane. Kılıcı elinize alın. Balonla yani bu böyle yapın kendinize.
Skriniar.
Bu pastayı içinize sokun.
Nelson Semedo.
Sonra balonu da sokun. Şunun yanına uçun.
Çizgide Mert var.
Sonra kılıçla 2-3 kere vurun.
Semedo Duran'a baktı.
O ölecekse.
Duran.
Hem de güzel bir şeyde 600 para veriyor.
İyi kullandı vücudunu. Duran En-Nesyri'nin arkasına.
Kutu görevi. Bu kutuyu arkadaşlar yolun sonuna götürmeniz lazım ama bir sürü engel var.
Ama bir müdahale var. Maçın hakemi faulü veriyor.
Götürünce bu ödülleri veriyor. İnce buz. Bu da arkadaşlar koyduğunuz her şeyi buz yapıyor bak. Her şeyi bak. Koydum pastayı bile buz yapıyor yani. O kadar.
Fred başlattı oyunu. Amrabat.
Koltuk koyuyorum, koltuk buz. Bunu koyuyorum, bu buz.
Amrabat'tan sol çizgiye Brown.
Bu da buz.
Sebastian Szymański koşu yaptı.
Bu da buz. Zaten hepsini buz yapıyor. Yani yolun sonuna gideceksiniz ama bir HP'ye sahipsiniz.
Szymański. Archie Brown'la oynadı. Archie Brown yeniden Sebastian Szymański.
200 blok, yani bir de sınır var.
Yayda Fred var, Amrabat'a döndü.
200 bloktan fazla koyamazsınız.
Amrabat'tan Mert, tüm hatlarımızda yükleniyoruz.
Yani bu buz yapıyor ya.
Mert yaptı ortayı.
Yani diyelim bu bloğu 9 kere vurunca kırıyorsunuz.
En-Nesyri yükseldi, olmadı. İkinci pozisyon.
Artık bu buz olduğu için bir kere vurunca hemen kırılıyor.
Sebastian Szymański çeviremedi. Bir daha döndü. Archie Brown önü kapandı.
Evet arkadaşlar, tüm görevleri anlattım. Sizinle hemen videoyu bitirelim.
Brown.
Video bitiş yerim aga be.
Oosterwolde.
Onlar artık o hesap yok maalesef.
Oosterwolde. Oosterwolde. Oosterwolde'ye geçmedi.
Şöyle şöyle güzel bir şeyler yapalım hemen hızlı hızlı hızlı.
Duran Oosterwolde'ye geçmedi. Baskı Duran.
Hızlı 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 maçım var.
Alkış alıyor. İşte bu temaslar.
Hangi takımda olduğumu söylesem mi acaba?
İşte bu mücadele.
Kızar mısınız bana ya?
Tribünleri ateşledi işte Jhon Duran'ın bu müdahalesi.
Kızmayın arkadaşlar ya. Ne olacak lan? Diyelim Galatasaray'ın, diğeri Fenerbahçe. Ne olacak abi ya? Neyse.
Skriniar.
Hepinize ay heyecanla konuşamıyorum.
Oosterwolde.
Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Jayden.